Herkese Ordu'dan selam arkadaşlar. Ben tarlama geldim. Bakla dikmiştim. Tabii ki baklaları bir şeyler kökünden kesmiş. Her şeyin bir düşmanı var. Ben de az bir gübre atayım da kendine gelsin dedim. Bugün.
Arkadaşlar. Bunlar ıspanak. Olacak mı bakalım, büyüyecekler mi? Bunlar deneleme bezelyesi. Böyle şuraya kadar normal deneleyip yenilecek bezelyeler. Şunlar da yeşil olarak. Bakın arkadaşlar. Böyle. Buraya da ıspanak ekmiştim arkadaşlar. Ama burada seyrek olmuş nedense. Bunlar geçen seneden tohum dökülmüş. Burada bitmişler. Tabii ki bir türlü olamamışlar. Olmaya çalışmışlar bakın. Ama olamamışlar. Böyle. Dereotları soğuktan sararmışlar.
Buraya yeşil soğan dikmiştim. Kimi büyümek istiyor, kimi de hiç büyüsem mi büyümesem mi diyor. Bir kararsız. Bilmiyorum. Biz toprağa attık, olursa olur. Lahana arkadaşlar. Bakın. Kıvırcıklar. Arkadaşlar maydanoza bakın. Çok güzel değil mi? Tazecik. Bakın. Ay. Şu eldiveni bir çıkaralım. Bakın arkadaşlar, bu şekilde de yenebilir. Bakın mis gibi. Çok güzel kokuyor. Doğal. Çok harika arkadaşlar. Mis gibi. Pırasalar. Arkadaşlar bu pırasalar aynı çocuk kolu kadar iriliyor kökleri. Arkadaşlar bakın. Bu tatlışlar bugün yine gelmiş buraya. Bunlar çok tatlı. Gel. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın.
Yok beni konuşturma sen boş ver.
Konuş abi konuş.
Sen boş ver. Boş ver sen konuş çeksen.
Arkadaşlar bakın.
Koyunlar çok güzel değil mi? Doğal değil mi? Bakın ben geçen de çekmiştim. Bu koyunlar çok sosyetik diye. Bunlar Ordu'da arkadaşlar, merkezde.
Bak merkez çarşıda yayılıyor bu koyunlar.
Heh.
Ama yazında Karagöllerde yayılıyor.
Aynen arkadaşlar, yazın bu koyunlar yaylaya gidiyor. Bu amcanın yaptığı mesleği de herkes yapamaz. Çok güzel. Bakın arkadaşlar. Şahsen ben bile çok seviyorum yani. Ben bile yapabilirim. Ama benim ayak gitmiyor tabii. Çok sağlam değilim.
Ya senin çocukların gider.
Ama ben bayılıyorum böyle var ya doğaya, hayvanlara. O kadar tatlı değiller mi? Şunlara bak. Arkadaşlara el salla amca.
<laughs> Hadi iyi günler.
Arkadaşlar bakın ne kadar tatlılar. Allah'ım nazarlardan korusun bunları. Şşş. Bak. Bunu niye kırptınız?
Bunları satın aldı benim çocuk.
Ha.
Kuzuları da var bunların.
Ha.
Bunları satın aldı. O satın alıyor, satıyor. Ona karışmayayım ben. Kurbanı bunlar. Ha bunlar.
Ha. Maşallah. Sütünü sağıyoruz mu?
Yok be. Kuzuyu doyursa yetiyor.
<laughs> Evet.
Eskiden yaylada sağıyorlardı. Peynir yapılıyordu. Şimdi daha o da yok.
Aynen.
Kimse gitmiyor ki. Bayanlar da gitmiyor daha yaylaya. Eskiden eski
Bakın arkadaşlar. Evine gidiyor bunlar. Yürü. Yürü. Şşt. Çıkın yoldan. Araba geliyor. Araba geliyor, araba. Minnoşlar. Şşt. Arkadaşlar araba yolu burası. Tehlike. Evet. Bahçeye girdiler tekrardan. Şakayla karışık biraz çobanlık yaptım arkadaşlar. Evet bakın arkadaşlar. Burası kuş bakışı, orduya bakın. Arkadaşlar bakın orduyu buradan rahatlıkla görebilirsiniz. Arkadaşlar önceden buralarda yol iz yoktu. Bakın. Buradan deniz manzarası daha bir güzel gözüküyor.
Bu evler hep yeni yapıldı arkadaşlar. 3-5 sene içinde. Bakın şuradaki bahçeyi de kırmışlar. Hep ev, her yer inşaat. Bakın arkadaşlar. Her yere evler kondurdular ama satılıyor mu hiç bilmiyorum. Bakın her taraf yeni ev. Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, köylerde de kar gözüküyor. Bazı yerlerde de kar var. Bakın arkadaşlar. Bakın burada ne var?
Kendimden şekilleneceğim. Ayrı da
<laughs> Nereye çıkmış bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bahar gelmiş. Çiçek açmış. Bakın. Ne kadar güzeller. Görüyor musunuz? Kokusu da o kadar güzel ki. Bakın arkadaşlar. Çok güzel kokuyor bir de bunlar.
Bak bak. Bak hızlı yerimiz. Arkadaşlar bunlar benim favorim. En çok sevdiğim hayvan bu. Gel gel. Hey. Gel. Gel. Ne istiyorsun? He? Ne istiyorsun? Hani sizin kimiz öbür bahçeye gitmiş? Ay, uş, çok tatlılar az bakın arkadaşlar. Bugün dinlen hadi diyelim dedi. Ne oldu? He? Ne oldu? Hani arkadaşlarınız nerede? Uy, dinleniyorlar arkadaşlar. Allah ya kadar tatlı. Sen susadın mı? He? Susadın mı? Horoz. Gel gel, siz nerelerdesiniz bakayım? Siz seyahate mi çıktınız? Gel. Ay bak gel haydi gel gel. Uş, ağzınızı yerim. Çok tatlısınız. Gel gel haydi gel, kaçma sakın. Gel gel gel. Gel cü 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 cü. Gel kızım gel gel gel. Hadi gel. Gel aşkım. Anam ne kadar tatlısınız siz. Bal bal. Bak nereye girdi. Kız gel buraya. Sen ne geziyorsun bakacağım. Seni biri kaçırır bak. Kız seni biri kaçırır. Gel. Ha buradan gel gel. Gel gel gel. Bunlar şimdi ortalığı dağıtır. Kıvırcık arkadaşlar. Lahana.
Ömür türbüsü bunlar. Bugün arkadaşlar. Hoş bak bak bak. Yere gidiyorsun sen. Heh. Seni yerim bak. Gel kız sen de gel bakayım. Bak bakın. Bakın gezmeye çıkmışlar bunlar. Bunları biri kaçıracak. Kız gel buraya. Kışt. Gel. Gel kızım gel gel. Kedi gidiyor yamaç seni seni. Kedi gidi seni. Bak çiçeğim ben bütün bütün yiyeyim bak. Acıcıyım bak. Siz yaramaz mısınız? Siz feşer misiniz? Heh. Hadi git. Git bakayım. Ah. Ay, oturdum arkadaşlar. Arkadaşlar, herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.